Biz hala yok Suriyeli şöyle, yok hamdolsun ki başımızda bir devletimiz var. Orada devlet olmadığı için millet kendi tırnaklarıyla kazıyıp çıkardı.
Burada da kendi tırnaklarıyla kazıyanlar oldu, çıkaranlar. Biz de oradaydık, Hatay'daydık.
Ben de oradaydım. Ben bir tane bile Suri Suriyeli görmedim elini taşa attığını.
Sen İsrail'i de bir kenara bırak, diğer ülkeleri de bir kenara bırak.
Bütün ülkeleri bırakalım şu an.
Sen Türkiye'nin ekonomisini hele bir konuşsana bana bir. Hele bir konuş hele, sen yarın önünü görebilecek misin?
İskenderunluyum. İlk gün özellikle ses vardı abi. Ses vardı. İkinci gün ses gitti. Ekipman yoktu abi.
Sadece millete güveniyorum. Başka da hiç kimseye güvenmiyorum. AFAD'mış, Kızılay'mış, şu bu. Hiç kimseye.
Ne demek ya? Çadır satılabilir mi sizce?
Kızılay demek devlet demek. Ahbab dediğiniz bir dernekten ibaret. Hangi ilimize yetebilecek kadar potansiyeli var? Ve bunlar bölgede seksen bir ilde teşkilatı olan insanlar demek.
O yüzden mi çadır satıyorlar?
yirmi sene boyunca Diyanet'le ilgilenmiş bir adamı koyuyorsun.
Ücretli veriyorlar, Böyle bir şey olabilir mi ya? Kocaman bir Türkiye'de Cumhurbaşkanı
Madem ihtiyaç ver, iyilik namına ver yani. Bedavaya ver. Zaten gidecek çadırlar depremzedelere gidiyor.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an deprem bölgelerinde yıkılan evlerin içerisine girip hırsızlık yapıp, hırsızlık yapıp kartları çalıp, malzemeleri çalıp satan insanlar var. Ayrıyeten orada yağmacılık yapıp oraya gelen yardımların önünü kesip tırları boşaltan insanlar var. Onu da geçiyorum. Bakın şöyle insanlarımız da var.
İnsanlar var yani.
Ya az önce burada bir arkadaş var bak, Urfa'dan gelmiş, deprem bölgesinden gasp edilmiş daha. Daha İstanbul'a adım atar atmaz gasp edildik diyor işte.
Ya ben de onu söylüyorum ya, buradan giden yardımları kesip de alan insanlar var. Ben şunu gördüm ya, küçük bir çocuğun topladığı kumbarasında on lira, on beş lirası olsun, yüz lirası olsun onu götürüp verdiğini gördüm. Cebinde son yüz lirası olanın bağış yaptığını gördüm. Kendisinin
Hani kötüye rağbet yani evet. Şey diye. Şimdi kanunlarımızda evvelden bundan elli sene önce işte bir tane kapılarımız açıktı. Kapının önünde otururduk. Benim teknem vardı daha bir on on beş sene öncesine kadar. Kapısı falan açık, anahtarı da üzerinde. Yani isteyen arkadaş alsın gitsin.
Evet. Evet.
Ama kimse kimsenin malına dokunmazdı.
Dokunmaz değil mi?
İşte atıyorum bir hırsız yakalanmış, manşet olurdu. Ya bu hırsız yani ayrı bir dünya mı? Başka, çünkü hiç hırsızlık diye bir şey yok.
Evet.
Bu hırsız nasıl bir şeydir? İşte bunun acaba değişik bir yapısı mı var falan. Hırsızı görmeye giderdik.
Evet.
E şimdi artık bütün kanunlarımızda işte evine hırsız girse dokunamıyorsun. Doğru mu?
Evet. Suç yani tabii.
Yani bir ya bir, bir tokat bile vursan senden davacı olsa belki başını ağrıyacak yani. E şimdi böyle kanunlar varken öteki kötü.
Tabii ki. Abi kanunu zaten bizim kendi insanlarımız bu hale getirdi. Ben sana şunu söyleyeyim ya.
O biraz daha caydırıcı olsa o iş olmayacak.
Sen deprem bölgesindesin. Bak deprem bölgesindesin, depremzede bir insansın değil mi? Misal olarak söylüyorum ben sana. Twitter'dan, Instagram'dan, TikTok'tan, Face'ten bilmem nereden olursa olsun. Şunlar var ya, onlar zaten doğulu, onlar bilmem cahil, onlar Kürt, onlar Alevi bilmem. Misal olarak söylüyorum ya. Yardım yapmayın, yardım gitmesin, ölsünler, gitsinler, bilmem ne yapsınlar. Zihniyetindeki insanlarımız var. Bizim bu insanlarımız olduğu sürece,
Her konuda çok zenginiz yani.
Ya bizim bu insanlarımız olduğu sürece biz zaten kalkınamayız.
Çok çok türlü insanlarımız var, var.
Bu zihniyetlerden de diyorsun her şey beklenir yani, doğru değil mi?
Bizim kalkınmamız beklenmesin. Öyle. Bizim bu insanlarımız olduğu sürece biz kalkınamayız.
Her şey beklenir.
on beş
Kürdüyle
Bak mesela şöyle bir şey var arkadaşlar.
Temmuz darbesinde.
Hani biz sokak röportajları yapıyoruz ya, en çok İsrail'e, Yunanlılara küfür ederlerdi işte. Yunanistan, İsrail, Ermenileri genelde sevmezler. Ama bak onlar koştu ilk doksan iki ülke geldi yani. Niye? Çünkü insanlık.
İsrail buraya niçin geldi? Şimdi İsrail güzellemesi yapmayalım.
Yok yok, güzelleme yapmıyorum.
İsrail, yok yok bir dakika.
Dünyada doksan iki ülke
Doğru doğru.
yok yaş, yaşadığımız
diyorum insanlık bakımından.
Ben İsrail
yaşadığımız o.
Mesela biz e, Türkiye olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak biz de yardım ederiz, doğru değil mi?
anladım anladım anladım. İsrail'in burada doğru. İsrail'in burada farklı bir konumu var.
İnsanlığımız olarak.
Bir kere İsrail çocuk öldüren işgalci bir terörist grubu. Buraya geldiler. Antalya'da sinagogları, o tarihi belgeyi alıp ülkelerine gittiler. Yani dolayısıyla İsrail bu, bu ülkeye hiçbir faydası olmayan bir devlet. Filistin'de daha bugün onlarca çocuk öldüren bir İsrail gelmiş depremde enkaz. Ben ikinci gün Elbistan'dayım.
Ya işte orada her şey bitiyor diyorum hani insanlık bakımından.
Oradaki enkaz bir fotoğraf çekip ülkesine giden bir İsrail, yani daha düne kadar çocukları öldüren, kadınları şey yapan bir devletten bahsediyoruz.
Sadece o da değil, El Salvador'dan da geldiler yani.
Terörist bir devletten bahsediyoruz.
Devleti geçelim.
Ben ya
Devletten istifade olarak ben sana şunu söyleyeyim. Biz Suriyeli dedik, Özbek dedik, Türkmen dedik, Afgan dedik. Bunlar bizim de ülkemize geldi. Yok bizim ülkemizi işgal ediyorlar. Çok fazla şey yapıyorlar dedik. Yemin ediyorum bizim Türk vatandaşlarımızdan, bizim kendi vatandaşlarımızdan bize daha çok yardımcı oldular.
Ee, bu felaketin bizi birleştirmesi lazım.
Evet.
Bundan biz bir ibret çıkarmalıyız. Biz hala yok Suriyeli şöyle, yok on ilimiz şu an Suriye'den farksız.
İbreti bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkarmadık mı sence? Yani her şeyi kadere bağlıyoruz. Hani çok saçma değil mi sence de?
doksan dokuz Marmara
Yani
Konumuz kader kaza değil.
depreminden mesela ders almadık mı diyor. Hani daha önce deprem yaşadık ya, Gölcük depremi.
ders almadık mı? Hani ibret çıkartacaksak bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkar, çıkarmadık mı?
Neden hemen unuttuk, unuttuk diyor yani.
Benimle deprem bölgesinde dört beş gün boyunca canla başla çalışan Suriyeli kardeşlerimiz vardı.
Yani çok
Bak altını çiziyorum. Kardeşlerimiz. Dolayısıyla bu felaketleri dahi siyasete dökmek, bu anlamda milliyetçilik, milletleri birbirine düşürmenin alemi yok. Suriye bugün orada da deprem oldu. Hamdolsun ki başımızda bir devletimiz var. Orada devlet olmadığı için millet kendi tırnaklarıyla kazıyıp çıkardı. Ama biz ben ilk gün oradaydım.
Burada da kendi tırnaklarıyla kazıyanlar oldu, çıkaranlar oldu.
Bir dakika.
Biz de oradaydık, Hatay'daydık.
bölgesine
Biz de Hatay'daydık.
Elbistan'daydım. Ben de Elbistan'daydım.
bir saniye. Dep, dep, deprem bölgesine
Evet. Yok yani.
Elimi bırak. Ne, kavga
Dur dur,
deprem bölgesine
etmiyoruz.
sakin sakin. Hey öyle yok, öyle yok.
Sakin ol.
deprem
Ben
Güzel güzel
bölgesine gittim ben.
Elbistan'daydım.
konuşacağız, güzel güzel.
Tamam.
Ya ben de oradaydım. Ben bir tane bile Suri Suriyeli görmedim elini taşa attığını.
on tane elimiz var. Sen neredeydin? Nerede? Ben Elbistan'daydım.
Kahramanmaraş'taydım. Ben de ben de
Tamam, ben de Elbistan'daydım.
Abicim ben Malatya'daydım.
ben görmedim bir tane Suriyeli şey yaptığını.
Sen şöyle yanıma gelsene. Heh.
Ben bir tane Suriyeli'yi görmedim orada elini taşa attığını.
Ya konumuz Suriyeli değil arkadaşlar. Suriyelileri şimdi konuşmayalım ha.
Görmedim yani, ben görmedim.
Bak bak.
Boş ver. Siz İsrail'den konu açtınız ya. Şunu demek istiyorum. Suriye ve İsrail konusunu bırakalım. Aslında bugünkü konumuz şuydu.
Başkan bir dakika bir dakika. Sen İsrail'i de bir kenara bırak. Tamam. Diğer ülkeleri de bir kenara bırak.
Bütün ülkeleri bırakalım şu an.
Sen Türkiye'nin ekonomisini hele bir konuşsana bana bir. Hele bir konuş hele, sen yarın önünü görebilecek misin? Sen evli misin sen? Lafını balla kesiyorum. Evli misin sen?
Şimdi ben şunu diyorum. Rabbim hiç kimseyi devletsiz, hükümetsiz bırakmasın yani.
Bir dakika sen bir hele bir konuş hele bir
Evet,
Başımızda devlet var.
hele.
bir depremi
Rabbim
Ekonomiye bir gel.
konuşalım. Şöyle bir şey var konumuz.
Hele bir konuş hele konuşsun.
Heh.
Helal olsun abim, çok güzel konuşuyorsun. Herkese boş versen. Hiç de vallahi gayet de mantıklı. Biz de depremden geldik. Ben de İskenderun'dan geldim.
Evet.
Vallahi evet, İskenderun.
İskenderun'da ama biz de oradaydık, evet.
Evet.
Taç Meydanı'na falan gittik her yere.
Evet, bizim de evimiz yıkıldı.
Mustafa Kemal, Pınarbaşı Mahallesi. Gel abla şöyle.
Biraz da insan insanlarımız da doyum.
Heh. Depremzede misiniz siz de? Heh, buyurun konuşun.
Evet, evet, orada kızımın yanına geldim ben de. Yani insanlarımız doyumsuz, şükürsüz, hiçbir şekilde Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin. Yani şey, nankörlük var, tamamen nankörlük. Ben elimde param var, ondan sonra affedersiniz ayranı yok, ayran, ayranı yok içmeye, kürküne gidiyoruz içmeye hesabı, tamam mı?
Niye abla şükretmiyorlar mı Allah'a?
Elindeki paraya göre herkes harcamasını yaparsa çok da iyi geçinirler vallahi.
evine yıkan, yıkılan eve ev veriyor.
Şimdi şöyle bir şey var, onu da size de soralım.
Ulaşım, ulaşım şeyleri veriyor.
Bakın bu zor günlerde, bugünkü konumuz neydi biliyor musunuz?
Evi yıkılana ev veriyor.
Size de soralım.
Bir yıllık kirasını karşılıyor.
Evet. Evet.
Daha ne yapsın? Daha ne yapsın? Ne istiyoruz?
Nerede e, ev kiralarını karşıladım şu an?
Tabii, tabii. Bir yıllık, bir yıllık kiraları
Şu an kiralarını karşıladılar mı?
Söyleyeyim mi abi?
karşılanıyor. Sen gündemi bir takip et.
Abi burada konuşun bir saniye kardeşim. Abi burada konuşun buyurun. Bugünkü konumuz arkadaşlar bu zor günlerimizi hep beraber milletçe, halkça, e, devletimiz de öyle. Hükümetle devlet bu arada ayrı şeyler, onu da biliyor, biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Şöyle milli birlik beraberlik olduk. Yardımlar çok gitti fakat dediler ki e, ikinci, üçüncü gün geldiler, üçüncü gün geldiler. Biraz yetişme sıkıntısı oldu dediler. Hani sıkıntılar oldu dediler.
Evet.
Şöyle bir şey, bugünkü konumuzda Kızılay'ın Haluk Levent'e, Ahbap Derneği'ne parayla çadır satması. Yani bu işi ticaret olarak yapması, parayla çadır satması hakkında ne düşünüyorsunuz diye soruyorduk.
Bak.
Onu konuşalım.
Biz kurumları, biz kurumları yarıştırmıyoruz. Yok Ahbap, yok Kızılay, yok AFAD. Bir dakika, bir dakika ben.
Yarıştırmıyoruz ki zaten. Hepsi bizim e, ülkemizin kurumları. Heh.
Bunlar hepsi bizim kurumumuz.
Tamam.
Bir kere AFAD, Kızılay bizim gözümüzün nuru. Allah onlardan razı olsun. Ben bölgede hepsini gördüm. AFAD'ımız vardı, Kızılay'ımız vardı, hepsi var. Şimdi sadece
Üçün, üçüncü günü vardı.
Benim babam sen görmüşsün.
İlk
Üçüncü günü vardı bak.
Niye biz görmedik? Hepimiz de oradaydık babam.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Biz de deprem bölgesindeydik. Heh.
Bak bak ben oralıyım.
Evet. Buyurun gel abi.
İskenderunluyum.
Hı hı. İskenderun, biz de oraya gittik.
İkinci gün bak abi. İkinci gün. Buyur bak. Bir, iki, üçümüzüz.
Şey e, kameraya gösterelim kamera.
Göster abi.
Şöyle e, netlesin.
Üçüncü bak.
Netleyebiliyor musunuz? Sen tutsana be abi. Bir saniye hemen geliyorum. Mikrofonu tut. Kamerayı göster abi.
YouTube mu?
Tamam, netledik.
Ve ilk ilk gün özellikle
Bak buradaki vatandaş da üç kişiydik diyor. AFAD falan yoktu diyor.
ben oralıyım zaten.
Evet.
İskenderunluyum. İlk gün özellikle ses vardı abicim. Ses vardı. İkinci gün ses gitti.
Ekipman yoktu abi. Hiç ekipman dördüncü gün geldi.
Şey kamera bir şey söyleyeceğim.
Yani bildiğimiz ekipman dördüncü gün geldi oraya abi.
Ne oluyor abi? Şey bir şey söyleyeceğim. Kamera şurayı çekiyor.
Anlıyor musun?
Dikkat.
on ilde oldu bu. Evet, anlıyorum, her yere yetişilmesi zor. Ama imkansız diye bir şey değildi abi.
Biraz geri çıkalım kamera. Evet.
Yani orası zaten deprem bölgesi abi. İstanbul'da öyle.
Zaten bu belliydi. Fay hattı üzerinde olan tehlikeli bir bölge. Marmara bölgesi gibi mesela.
Sadece çok geç kalındı.
Gölcük gibi, Adapazarı gibi, Balıkesir gibi.
Çok geç. Ya İskenderun gibi bir ilçede üç yüz elli bin nüfus olan bir ilçede abicim. Sadece bir, yani bir enkazda üç kişi vardı sadece. İkinci günü. Abi bu kadar.
Başımız sağ olsun.
Ya ben AFAD'ın yeterli yardımı yapmadığını düşünüyorum. Şöyle, ben deprem bölgesine yardıma gittim. Ee, enkazdan insanlar kendi çabalarıyla insanları çıkarmaya çalışıyor.
Abiye de sorduk bak, dedi ki AFAD'la dedi Kızılay gözümüzün nuru dedi. Ayırmayalım dedin ama diğerleri gözümüzün nuru değil mi? Bütün dernekler diyelim.
Ben diyorum ki, ben diyorum
Abi. Heh.
Sorabilir miyim? Neye, neye dayanarak
Yani şunu demek istiyorum. Şimdi Kızılay'ın çadır satması, parayla çadır satması doğru mu? Bu kadar. Doğru ya da doğru değil, bu kadar.
Doğru değil, doğru değil.
Efendim?
deprem bölgesindeydim.
Biraz açalım mı abi şöyle?
Hocam peki ben de bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bütün tamam hatalar oldu, devlet yaptı, e, AFAD yaptı vesaire. Bunlardan önemlisi şu.
Yok, devleti demiyorlar.
Bunlardan önemlisi şu. Bu depremi eğer yabancı devletler özel silahlarla yaptıysa bunun ortaya çıkarılması gerekmez mi? Birçok
Abi özel silahlarla nasıl yapılıyor? Öyle bir şeyler ortaya atıyorlar da burada fay hattı olan bir bölge zaten. Faylar var. Kırılacak diri faylar var yani İstanbul'da olduğu gibi.
adam
Şeyde Marmara bölgesi denizinde yani.
fayın zamanını erkene çekiyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu jeolojik bir şey. Şimdi bunu yani Amerika'da yapmış olabilir.
Acaba Amerika mı yaptı? İsrail'de olabilir.
Başka te İsrail bu işlerden e, uzak, ben söyleyeyim. Bunu Amerika ve
Deprem bölgesi.
Evet.
Bunlar tamamen sosyal medyada dolaşan yalanlardan ibaret. Bizim ülkemiz özellikle doğu kısmı fay hatları üzerinde geçtiği için deprem oluyor.
Fay hattı, evet.
Ve yapay deprem.
yaptı. Amerika'da değil. Daha gizli teşkilat.
Gizli teşkilatlar. Hangi teşkilat abi?
Abi ben son lafımı diyeyim gideyim.
Neyse fazla konuşmayayım. O teşkilatlar, ben o teşkilatlara
Tamam.
Ben sadece
da selam söylüyorum.
Evet.
deprem günlerinde sadece millete güveniyorum. Başka da hiç kimseye güvenmiyorum. Özellikle gönüllü ol, bu Türkiye'nin halk, halk, halkına ben, ben güveniyorum.
Evet. Birlik beraberlik olan halka değil mi?
Tabii tabii. Başka da hiç kimseye güvenmiyorum. AFAD'mış, Kızılay'mış, şu bu. Hiç kimseye. Sadece bu milletin bedel ödeyeceği bu topraklara güveniyorum. Başka da hiç kimseye ben güvenmiyorum. Ne devlete, ne de Kızılay'a, ne de Ahbap'a. Sadece millet. Başka da hiç kişi, hiç kişi, hiç kimse değil.
Zaten millet yoksa hepimiz açız babam. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.
Sadece millet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şiddetle kınıyorum. Gerçekten şiddetle kınıyorum.
Kınıyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Ne demek ya? Çadır satılabilir mi sizce?
Yani şunu söyledik bu zor günlerde hani hala bazı köyler, köylerimize biliyorsunuz bölgedeyim dediniz, biz de bölgedeydik. Ee, çadır ihtiyacı varken hani giden yerler var, gitmeyen yerler de var hala. Hani çadır parayla satmak sizce etik mi yani?
Ben konunun öncelikle tefsilatına hakim değilim. Kızılay'ın vesaire bu konuda. Şimdi bir dakika.
Hakim, hakim değilsiniz. Neden destekliyorsunuz o zaman şey, Kızılay'la AFAD'ı?
Çadır konusuna hakim değilim. Bak, AFAD, AFAD demek, Kızılay demek, devlet demek.
Açıklama yapıldı ama gerçek.
Küçücük bir dernekle
Kızılay çadırlarını.
Kıyaslamak tamamen akıl tutulması. Ahbab dediğiniz bir dernekten ibaret. Hangi ilimize yetebilecek kadar potansiyeli var?
AFAD'ın başkanı depremle ilgili herhangi bir çalışması olmamış.
şey olmuyor Kızılay demek.
O zaman boşuna mı toplandı yüz on beş milyar lira?
AFAD demek, AFAD demek devlet demek ve bunlar bölgede seksen bir ilde teşkilatı olan insanlar demek.
O yüzden mi çadır satıyorlar?
yirmi sene boyunca Diyanet'le ilgilenmiş bir adamı sen AFAD'ın başına koyuyorsun.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Kocaman bir Türkiye'de Cumhurbaşkanı
Madem ihtiyaç ver, iyilik namına ver yani, bedavaya ver. Çünkü oradaki zaten gidecek çadırlar depremzedelere gidiyor.
Verdiğinde o adam da bağış toplamış. Öyle bedava olur mu bedavaya ver? Neyine bedava veriyor? Bedava verirse
E tamam da normal satılan yerlerden daha pahalıya satıyorlar ya. Bu bir ranttır ya.
Şimdi
Satmasını, satması doğru diyorsun sen resmen.
O zaman biz vergi vermeyelim.
Siz zihniyette yaşıyorsunuz ya, böyle şey mi olabilir?
Ben Adıyamanlıyım abim.
He. Bölgeden mi geldin?
Aynen. Bölgeden geldim.
Çok geçmiş olsun bu arada, başımız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, Adıyaman'a altıncı günden sonra geldi. Şey, e, Evet.
altıncı gün.
AFAD altıncı günden sonra geldi. Şimdi
depremzede konuş.
Ben de Urfalıyım. Ben de yani altı günden sonra AFAD gelmiş.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi bak? Burada var ya herkes yalan söylüyor, bir tek sen doğru söylüyorsun.
Bir dakika. Adıyaman'ın
Adam depremzede ya. Biraz saygı duyalım.
Bak arkadaş.
Rabbim
Bu da benim çektiğim video. Dördün, dördüncü gün gece. Islahiye. İzle abi. Var mı AFAD Kızılay?
Ya, o kadar da olmaz
dördüncü gün.
Ya zaten Allah devletimize zeval vermesin. O ayrı bir konu. Devletle hükümet ayrı şeyler. Buradaki insanlar hükümeti eleştiriyor.
Adıyaman'ın ismi değişti. Evet. Acıyaman diye şey yaptılar bakın.
Değil mi diyorsunuz?
Çadırı satma.
Çadırı söylüyoruz yani. İyi bir şey mi?
Devletse devlet niye satıyor çadırı halkına? Burada millet para topladı.
Madem devletse niye satıyor? Niye yani ticaret yapıyor?
Kızılay ticaret mi yapıyor? Millet burada kan veriyor, para veriyor.
Evet, kan bağışı yaptık biz. Bu arada maddi yardımları da yapıyoruz yani.
Yani Kızılay para satar mı ya para? Nasıl kime?
Biraz abi şöyle açalım, adamı
kime veriyor?
Ahbap diye, diye bir kuruma veriyor.
Kurum kim? O kim? O kim? O
S T K, Sivil Toplum Kurumu.
O da halka vermiyor mu? Halka yardım.
Evet, halka yardım yapıyor.
Para topluyor. Fark o.
Hepsi topluyor. Bütün sivil to toplum kuruluşları topluyor.
Ya parayla bir şey
depremzedelere gidiyor zaten.
Tamam, depremzedelere gidiyor.
Sadece bu arada ahbap değil, birçok dernek var.
Urfa'da ne bak Urfa'da sen ben televizyonda Urfa'da şey sattılar. Hani parayla bir ne sattılar ya, bir toz mu sattılar? yüz lira yüz elli liraya.
He, yüz liraya çorba toz satan fırsatçılar da oldu.
yani, Yani normal bir şey.
Evet.
Sen Urfalısın yani.
yirmi otuz liraya satacağına mesela.
Bak Urfalısın doğruyu konuş. Bak Urfalıyım ben Urfalıyım.
Bak hemşerin
doğru konuşuyor.
Tabii öyle doğru konuşur.
Bak, yani Ahmet Bahçıvan AK Parti'den istifa etti.
Edebilir.
Ha, niye? Artık böyle ya, çalma, hırsızlık ya yeter ya. Yani o da bak kötü. Yani ben C H P'yi de demiyorum. O da hepsi.
La bize bir tane he, yok.
Herhangi bir parti iyi kötü demiyoruz yani.
Biz yani yeter yani millet.
Bizim umurumuzda değil partiler.
Ya AK Parti, M A K Parti değil.
Ben sana öyle dedim ya. Benim için niye kötü olsun?
Yeter yeter.
Hiçbiri benim babamın oğlu değil ya.
Türkiye Suriye'ye kırk milyar dolar para harcamış. Biz oradan buradan bir milyar on milyon para topluyoruz. Bu ne ya?
yüz on beş milyar lira toplandı ayrı ulusal medya.
Abi yani bu nedir? kırk milyar dolar, elli milyar dolar. Urfa Suriyeli dolmuş la. Urfa'nın çocukları aç aç. Niye demiyorsun? Aç tabii.
Arkadaşlar
Depremde o kadar insanlar enkaz altındayken,
Suriyeliler milleti yedi bitirdi la.
abi dur tek tek konuşalım.
o kadar insan enkaz altındayken ne polisi ne memuru ne askeri geldi.
Sana da söz hakkı vereyim kardeşim.
Bak burada bir eylem yapıyorlar kaç gündür. yirmi bin tane polis var burada. İki gündür yirmi bin tane polis var. Geliyor mu? Demek ki gelebiliyormuş, değil mi? Bak o kadar insanlar enkaz altında kaldı, öldü. Bunun vebalini kim ödeyecek? Sen kalkmışsın e, şu an şey yapıyorsun, savunmasını yapıyorsun hükümetin.
Ben bölgede gördüğümü görüyorum. Bir dakika, ben Elbistan'da yok yok.
Sen bir yere görmüşsün, on yeri görmedin.
Abi herkese yetişebildi mi gerçekten?
Ben ben Elbistan'daydım.
Yani ölenler yok muydu gerçekten e, o bölgeye girilmeyen?
Bak bak. Sahada AFAD'ı da gördüm, Kızılay'ı da gördüm, hepsini gördüm.
Abi ben Antakyalıyım da abi kısa bir şey göstereceğim sana.
Ve şöyle bir durum var.
Antakyalı mısın?
Evet, Antakyalıyım da bak abi.
Hı hı. Evet.
Bu dokuz Şubat'ta çekmiş olduğum bir video. Tamam, burası Akademi Hastanesi. Biz bunun karşısında kalıyoruz. Antakyalıyız biz.
O yıkılan değil mi Akademi Hastanesi?
Evet. Buraya on iki gün boyunca çalışma gelmedi. Kızılay AFAD gelmedi. on ikinci gün geldiler. Buradan üç kişiyi canlı çıkardılar. Bak düşün. Bu sadece bir örnek gösterebileceğim size. Bunun gibi belki de binlerce örnek var. Yani AFAD, Kızılay zaten kim geldi biliyor musun Hatay'a? Ankara Arama Kurtarma ekipleri çok fazla geldi.
Gönüllüler de çok vardı.
Evet, gönüllüler çok vardı. İstanbul'dan da çok vardı. Ama AFAD'la Kızılay gerçekten gelmedi. Yani e, ilk en azından bir hafta on gün gelmedi. E, bize çadırlar, ya çadırları bile Kızılay helikopterle attı. Biz kendimiz kurduk ya çadırları. Düşün. Ya o, o kadarından bahsedeyim sana. Bak dokuz Şubat'ta çekmiş olduğum bir video.
Şimdi abi şey olarak söyleyeyim de bu arkadaş da mı yalan söylüyor, o da mı yalan söylüyor, o da mı yalan söylüyor?
Yo, sadece burada bak tarihte yazıyor.
Ben sana ben Hı hı.
Çünkü Antakya'da depremi görmüş adam yani.
bölgede kendi gözlerimle gör.
Kaçıncı gün gittin oraya?
Ben ikinci gün Elbistan'daydım.
İkinci gün gittin.
Evet.
Elbistan bölgesindekini görmüşsündür. Ben sana bir şey demiyorum zaten abi.
Tamam.
Ama her yeri gördün mü, bütün ilçeleri?
Ben şunu diyorum bak, e, uzmanlar da bu konuda şey yapıyor.
Bak.
on on farklı, bir dakika bir izin ver.
Buyur.
on ilde birden gerçekleşmiş.
Evet.
Hani birinci gün, ikinci gün geç kalınabilir. Bu bir koordinasyon eksikliği olabilir. Zaten tarihi deprem şeylerine baktığınızda bu dünya çapında bu, bu büyüklükte yaşanan ilk bir büyük bir deprem. Eskiden depremlerimiz nasıl oluyordu? Elazığ'da oluyordu, İzmir'de oluyordu. İki bina, üç bina yıkılıyordu ve devlet, AFAD olsun, Kızılay olsun, diğer S T K'larımız bir dakika, bir dakika.
Ama bunun önümün önlemini almayacak mı devletimiz?
Direkt gider oralara müdahale ederdi. Ben Elbistan'da ikinci günde sadece Elbistan ilçesinde altı yüz bina yıkılmış. Dolayısıyla on ilden bahsediyoruz. Hangisine gideceksin, hangisine gireceksin?
Sadece Elbistan'da kendi söyleyin ilçede altı yüz bin bina yıkılıyor.
Birinci gün
kırk dört bin ölü olduğuna inanıyor musun?
altı yüz bina yıkılmış Elbistan'da.
Diyorlar ki Marmara depreminde diyorlar. Gölcük depremi iki saatte askerler sahaya çıktı diyorlar. Şimdi üçüncü gün geldi diyor.
Yani ona bakarsan, ona bakarsan doksan dokuz depreminde O zamanki hükümet...
İzmit, Kocaeli, İstanbul, Düzce.
Bir dakika, doksan dokuz depreminden bahsediyorum.
Tamam, oralarda da etkilendi ya.
Şeylerde hükümet haberi daha yoktu. Bölgede ne oldu, ne yapılıyor falan. Dolayısıyla on ilde birlikte yapılan bir afetten bahsediyoruz. Bu afetleri hani
o zaman teknolojilerle şu anki bir değil yani.
Siyasi,
doksan dokuz yıl nerede, iki bin yirmi üç nerede?
Dev, dev, şey yapmanın alemi yok.
Deprem bölgesinden hala haberi yok ki bu.
Hala haberi yok diyor.
Hala haberi yok yani, hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Ha, gerek yok.
Peki ben bir şey söyleyebilir miyim ya?
Bu arkadaşlara bir şey anlatsak da boş.
Yardım et yazısı yazmıştı ya havadan geçen. Bugün yardım et, yani ulaşılamayan daha dünya kadar köyler var. Biz sadece illeri, ilçeleri diyoruz. Bunların daha köyleri var.
Biz de diyoruz ki hala çadır eksik olan köylerimiz varken çadır satmak doğru mu diyoruz, Kızılay'ın çadır satması?
Var ya var, nasıl yok ya? Ya şunu toplum şunu sorgulayamıyor. Neden yani e, ismi neydi? Ahbaba neden toplum Ahbaba güveniyor? Neden Kızılay AFAD'a güvenmiyor? Kimse işte bunu düşünemiyor toplum. Bunu düşünemiyor. Bazıları yani devlet devlet parti ayrımını ayırmamız lazım. Hükümet ayrı bir şeydir. Devlet ayrı bir şeydir.
Tabii ki ayrı şeyler.
Toplumumuzun yüzde yetmişi yüzde seksenine yakın hala bu ayrımın farkında değil. Bunu bilmedikleri sürece hiçbir şey.
Devlet hepimiz zaten. Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Ya devlet biziz. Devlet askerdir, polistir, öğretmendir,
Buyurun. Peki savcısı, hakimi, öğretmeni, halkı, vatandaşı, herkes.
hemşiredir, işçisidir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde ol- olan herkes yani.
Herkes. İşte bu, bu ayrımı, bu ayrımın farkına varmamız lazım. Yani, yani
Hükümet de bizim yöneticilerimizdir. Devletin başında olan, bizi yöneten e, ama geçicidir hükümetler.
çarşı grubunun çok güzel bir
Geçicidir. Yani sonuçta birçok hükümet geldi geçti ama devletimiz bakidir.
çarşı, çarşı grubunun dün çok güzel bir açıklaması vardı. Nasıl ki bir futbol takımı yönetilip bir yöneticilerini istifaya çağır, çağırabiliyorsak ülke de öyledir.
Yanlış.
Ne, neden yanlış?
Futbolla siyaset karışılmamalı.
Aynıdır.
Şimdi şöyle bir şey var.
Aynıdır.
Şu arkadaşı çok beklettim de ben bir sorayım bakayım.
Futbol bizim ayrı şeyimiz.
Gel kardeşim buyur. Sen ne diyecektin?
Peki eee, şuradaki haberde A Haber, eee, şu haberde neden eee, Kahta ilçesini gösterip de Adıyaman'da eee, hayat normale dönüyor demişler.
Git A, A, A Haber temsilcisine sor. Karşında A Haber temsilcisi mi var?
Tamam, sen savunuyorsun abim onları.
Neyi savun? A Haber'i mi savundu ben?
AFAD, AFAD'dan bahsettik.
Savunduğun, savunduğun görüşün medya kuruluşudur.
Yani A Haber devletin şeyi.
Savunduğun görüşün medya kuruluşudur. Yani bir numaralı kanalıdır. Bir numaralı haber bültenidir.
E
Bütün kurumlarıyla.
A Haber. Adıyaman'a Adıyaman'a eee, yani yardım altıncı günden sonra geldi. İnanmıyorsun sen. Çünkü Adıyaman'ın valisi çıktı. Eee, şöyle şöyle dedi yani eee, şunu söyledi. Dedi ki eee Adıyaman'da hiçbir şey yok. Böyle bir açıklama yaptı. altı gün yedi gün Adıyaman'a hiçbir şekilde yardım gelmedi. Hiçbir şekilde ha bak abi.
Ali, Ali Nasuh, Ali
Tut bakalım gel biraz.
güzel kardeş.
Nasuh Mahruki ismini bilen var mı şu an aramızda?
Deprem demek.
Ali Nasuh Mahruki.
Akut'un kurucusu.
Kurucusu ve profesyonel dağcı ve madencilerden oluşan bir ekiptir.
Gönüllü olarak canın dişine takarak.
Aynen doksan dokuz depreminin de baş kahramanıdır.
Evet.
Tabi askerle vesaire gönüllerle askerle gönüllerle doksan dokuz depreminin baş mimarıdır.
Gel biraz yanımıza. Evet.
Bu adam niye Azal, e, e, Kızılay'dan, AFAD'dan uzaklaştırıldı bir şekilde? Sadece zamanında Cumhurbaşkanlığı aynen bir demeç verdi diye adam resmen Vatan hainliğiyle suçlandı.
Önü kapandı diyorsun.
Hatta ağzın, adına bir iki tane soruşturma da açıldı. Bu adama destek verilse, bu adam Kızılay'la koordineli bir şekilde çalışsa, AFAD'la koordineli bir şekilde çalışsa daha güzel olmaz mı?
Daha iyi olmaz mı?
Çünkü şu an AFAD'ın şu an AFAD'ın çoğu yöneticisi yani kurumla alakası olmayan kişilerdir. Liya, liyakatsiz işte.